Dur. Konuş bakayım.
Alo.
Alo. <laughs>
Onu kapattım lane'i.
Ha?
Ben geleceğim artık.
Evet. Umarım.
Umarım.
Ee, şey level fulleyim mi?
Yok yok üç level.
üç level. Okey. Şey ee, item fullliyorum o zaman.
Ha öyle yaptın. Ya, deminki tur gibi ya.
İyi tamam. Ne alacağıma gene rastgele.
Ulan yanımda şu an bir Lulu olacak.
Ha?
Ha. Sen söyle.
Ne alacağıma diyorum gene rastgele karar vereceğim, öyle şey yapmıyorum.
Ya e, bekle bekle. Ee, neydi? Haşmetli Haydır'a mahvolmuş.
Mahvolmuş aldım. Haşmetli.
Haşmetli.
Ha.
Ee, bakıyorum.
Baran yazmış lan.
Ana.
Ana ekleyeyim mi aramaya?
Yapıştır. Bir de şey kafana göre item çıkardık.
Aa, Hyper'la onlar aramadaymış. Şey gelsenize yazmış. Gidek aramaya.
Nerede, nerede aramalı?
WhatsApp galiba, bilmiyorum ki. Kapatayım dur bir seni ekleyeyim ben de. Şey yapak.
E oğlum ben altı level oldum. Geldi artık lane'e.
Tamam dur bir. Umarım geleceğiz.
Ha, Skype'taymış. O zaman hemen şey yapalım.
Kardeşim ben üç gündür bir sikim yapmıyorum. Geleceksin sike sike geleceksin.
Ya, insan inat gelmiyorum yarrağım ya.
Lan.
Tamam gelme amına koyayım.
Lan.
Susun.
Lan.
Eyo çok easy'sin. Ağla.
Dört kişi aramadayız. Eski günler gibi. Okan aramadan çıkarsa yiyecek benim siki. Oh yeah.
<laughs>
Hmm.
Eyo bak kendi odamı yaptım.
Ha.
Bak kendi odamı yaptım. Sıfır.
Oha.
Bomboş.
Adam kendi odasını baştan yaptı. Salona adam oda ekledi amına koyayım.
Çüş.
Hakikaten lan.
Ve ben de H D film cehenneminden <laughs>
Porno izliyorum.
O, ne izliyorsun lan?
O ne o ne ne o? Ne oluyor?
şey ismi neymiş? Şey School of Rock.
Bence porno izliyorsun ama neyse.
Ee, Okan sen ne yaptın?
Vallahi görmüyor musun LoL'e bak.
Senin o anana var ya.
Tamam gel versen.
Ben hiçbir şey yapmadım arkadaşlar.
Topa gel.
Benten başladım bu kadar.
Ben iki yüz k buraya yaptım. O kadar.
Oo, bitches ling ling.
Oh shit.
Eyo topa gel.
Oh shit.
Eyo topa gel Eyo.
Nereye geliyoruz?
Baran o e, forma bana eski Metehan Ortaokulu fotoğraflarını andırıyor.
Ya ama <laughs>
<laughs>
Bizim hocanın ismi neydi?
kanka Okan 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 Çakmak Çakma Karadeniz nasıl yapıyordu?
Ben ismini unuttum. Heh.
I just want tamam.
Ha Çınar.